Ha?
Ne haber Zeytin?
Sıkıntıdan patlamak üzereyim. Herkes bir yere gitmiş, kimsecikler yok. Sen ne zaman dönüyorsun?
Efendim? Ay seni duyamıyorum. Zeytin. Alo.
Oo, sana iyi eğlenceler bakalım. Ben burada sıkıntıdan patlayayım. Oo. <laughs> Oyuncak kutum. Bakalım. Bakalım. Me. Me. Bu da gitsin. Ah, hey. Seni tanıyorum. Kral Ted. Ha. Hı. Hı. Ha.
Hop.
Ha.
Zeytin!
Ah!
Eski dostum.
Hey! Kral Ted ve Zeytin yeniden beraberler.
Hadi ne duruyoruz? Biraz turlayalım.
Çiz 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 çiz. Atla. Nasıl ama Limon? Harika değil mi?
İnanılmaz. <laughs> Uçur bizi kuyruklu yıldız. Ha? Ha? Oh.
Hı? Hı? Sevgili misafirlerimiz, iki numaralı trenimiz durmuştur. Korkacak bir şey yok. Arızanın ne olduğunu öğrenip hemen gidereceğiz. Benimle konuşmak isterseniz önünüzdeki kırmızı düğmeye basın lütfen.
Ne yapacağız Zeytin?
Ee, şey yapacağız. Ee, şey şey şey. Ee, dur şimdi. Bak hemen bulacağım şimdi bir çaresini. İmdat!
Zeytin bak, sanırım sorunu buldum.
Ne?
Görevli abi, burada raylara yapışmış bir şeker var. Üstelik iyice yapışmış.
Hı? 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 Hı?
Ha. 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 İpli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz. Hazır ol Zeytin.
Hı?
Demiştim sana, ipli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz. Zeytin, bak sana ip getirdim.
Sen karışma Limon. Bu işi bana bırak. Kahramanlar.
Yalnız çalışır.
Ha, buldum. Kahraman Zeytin'e yol açın. Huhu. Evet. E, ne oldu böyle? Neden hepiniz ters duruyorsunuz?
Ay evladım dikkat et.
Nasıl oldu bu ya? Kahraman Zeytin!
Yapabilirsin Zeytin.
Hey Zeytin, yapabilirsin.
Tamam tamam.
Hadi.
Şey e, bana bırakın. Ama ama önce asistanımla konuşmam lazım.
Hmm.
Limon, Limon!
Hı? Hı.
Biraz e, bana çok az yardım mı etsen acaba?
Asistan mı? Ama sen kahramanlar yalnız çalışır dememiş miydin?
Ya olur mu canım? Herkesin yardıma ihtiyacı olur. İp vardı hani, ip.
Asistanlık fikri artık hoşuma gitmiyor.
Ay. Beraber kahraman olmaya ne dersin Limon?
<laughs> Alırız tabii. Hı? Hmm. Ee, şimdi ne yapacağız?
Şimdi kediyi kurtaracağız. Alo, itfaiye mi? Kahramanlara yol açın.
E, burada yok.
İtfaiyeci abi, ben yerini biliyorum. Yardım edebilir miyim?
Tabii ki. Kahramanlık takım işidir. Gel bakalım.
Başardık! Limon başardık!
<laughs> Yaşasın.
Kahraman Zeytin ve süper kahraman arkadaşları.
<laughs>
Konseri kaçıracağız Zeytin. Hmm.
Ha. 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 Alo, alo.
Ne? E, ne yapacağız?
Tam düşündüğüm gibi. Gidiyorlar. Çabuk, elimizden kaçırmayalım.
Eyvah, kaçırdık.
Bana bırak. Gördün mü? Sana demiştim herkesin bir sırrı vardır diye. Ne?
Mayko! Harika! <laughs> Oh, Mayko, Mayko! Oh. Affedersiniz, affedersiniz.
Teşekkürler.
Bir dakika, izin verir misin? Zeytin! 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 Affedersiniz. Ay, ay. Neredesin Zeytin? Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
E buldun işte beni. Buradayım.
E, dün film gecesine de gelmedi.
Aa, dün müydü o?
Yarınki maça gelecek misin? Zeytin! Hmm.
Vay Bayan Portak. Bu saray sizin mi?
Hayır Zeytin, burası senin.
Ne? Bu saha, bu pist hepsi benim mi? Süper! Hemen arkadaşlarıma haber vereyim de gelsinler. Yarınki maçı da burada yaparız.
Hayır Zeytin, eski arkadaşlarını unutabilirsin.
Ha?
Artık yepyeni bir hayatın olacak. <laughs>
Hmm. Ay yine ben çıktım. Bu da ben, bu da ben. Ay hep ben ya, hep ben. Bu ne ya? Ben ne yapacağım burada tek başıma? Hmm. Hemen buradan kaçıp maça gitmeliyim.
Nereye Zeytin?
Ha, ben arkadaşlarıma gidiyorum. Limonu bulmam lazım.
Söyledim sana Zeytin. Bir kez meşhur oldun mu bir daha geri dönemezsin. <laughs>
Aa, limon!
Selam dünyalı. Gezegeni terk etmek için altı gününüz kaldı. Yoksa...
Yoksa neymiş ha? Sen kimi nereden kovuyorsun?
Ah, hiç öğrenmeyeceksiniz değil mi? Sizler bu dünyayı hak etmiyorsunuz artık.
U, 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 uzaylı.
Hı?
Neden bizi kovuyorsunuz? Biz size ne yaptık ki?
Bize değil ama gezegene çok kötü şeyler yaptınız.
Hı?
Hı?
Keki sevdi ama.
Bana bırak. Aç. Aç bunu da. Bu ne ya? Aa! O ne be? Aa!
<laughs> Zeytin, ne oldu sana? Anne! Çık dışarı, çık dışarı, konuşmamız lazım.
Ah, yine mi sen? Siz dünyalılar ne kadar inatçı yaratıklarsınız.
Hmm. Hı?
Süreyi kısaltıyorum. Gezegeni boşaltmak için son iki gününüz kaldı.
Beni iyi dinle uzaylı efendi. Öncelikle arkadaşımı hemen eski haline getir.
<laughs> Merak etme. Birazdan eski haline döner. Başka?
Biz burayı terk etmiyoruz.
Hmm.
Hem kim demiş bu dünyayı hak etmediğimizi? Hah, baksana etrafına.
Hmm.
Yemyeşil dağlarımız, masmavi gökyüzümüz var.
Hmm. Demek öyle. Gel o zaman. Eserimize biraz yakından bakalım.
Ah!